Merhaba arkadaşlar. Bugün biz yeni oyuncak almıştık.
Şimdi hep beraber, hep beraber açıyoruz.
Açıyoruz.
Hadi bakalım.
Önce bunu çıkardık.
Evet, Mira onu önceden kopardık. Şimdi bakalım.
Havucumuzla. Bakın.
Havucumuz var. Çok güzel.
Havuç. Gerçek gibi havuç.
<laughs> Evet.
<laughs> Gerçek havuç ya. Gene.
Çilek.
Çileğimiz. Bakalım.
Bir sürü meyvemiz vardı, sebzemiz vardı. Daha da çoğaldı değil mi?
<laughs> Üzümümüz.
Evet. Üzüm yoktu bizde.
Evet.
Bir üzümümüz oldu.
Ama var var. Ama kes.
Ama böyle kesilmeyen üzümdü değil mi onlar?
Evet.
Evet.
Bakın.
Evet.
Üzümümüz. Kalın bir bıçak.
Hı hı.
Dolma. Bakın.
Biber.
Biber. Annem bana biberlik, canım akşam biberlik istedi.
Dolma mı istedi senin canın? Yerim seni.
Ama akşam yapacak annem bana.
Tamam kuzum.
Bunu açtık. Şimdi buna sıra geldi.
Evet. Sen en çok bunu açmak, onu açmak istiyordun değil mi?
Aç. Evet.
Aç bakalım artık.
Yırtıyorum. Ay, ne olduğunu da göremiyorum aslında. Ay, içinde.
Hadi bakalım.
Göremiyorum.
<laughs> Oradan yırtmaya devam et. Çok mu zor oldu?
Evet. Heh, açtım. Bunun tamamen altında. Bu galiba.
<laughs> Yardım edeyim mi?
Yok. Yardım et.
Yardım et. Sen tut, ben de yardım edeyim.
Heh. Yırttık.
Şey, kokusu koparacağız şimdi. Sen kağıda tut şimdi. Beraber şöyle aşağı doğru çekelim.
Öyle aşağıdan kapatalım.
<laughs> Bayağı bir savaştık. Kopmuyor. Heh, oldu.
Şimdi
Şunları temizleyelim. Heh, şöyle çekelim.
önce ben açayım bunu da. Bunu açabiliyorum.
Pony. Pony miydi bunlar? Poniler değil mi? Bu şey at.
Paneli.
Ay parmağım kaldı kız.
<laughs> Küçük bir sepet.
<laughs> Evet, küçük sepetimiz. Yiyecekler nerede? Tabaklar. Ay onda muz da var Mira. Bir tane daha meyvemiz oldu. Çıkar bakalım görelim. Bu tarafa getir. Buraya getirir misin? Görmüyoruz. Mira.
Hmm.
Buraya getir anneciğim.
Geçtim. Açtım.
Getir bu tarafa.
Kızım buraya koy da yapalım onu. Evet, küçücük bir muzumuz var. <laughs> Bu çok küçük değil mi? <laughs> Bir muzumuz daha oldu. Getir anneciğim. Şuraya koyar mısın kızım?
Tamam.
Evet, evet, çok güzel.
Çatalla.
Bunları sen de kullanabilirsin. Çok güzel. <laughs>
Evet.
Ama biz gene de onları kullanmayalım. Lastikler hasta edebiliyor değil mi? Ketçap. Bir ketçapımız daha oldu. Bir sürü ketçapımız oldu.
<laughs> Tabak tabak.
Tabağı çok güzel. Şu tabağına bakayım.
Ay, çok tatlılar.
Evet. Çok sevimli.
Bardağı da taktık. Tam güzel. Ama biz bir yere gidince kullanacağız bunları.
Evet. Böyle Mira bana çay servisi yapacak. Değil mi anne?
Evet.
Evet. Şimdi ben sana vereyim. İç bakalım.
Evet.
Diye mi içiliyor çay?
<laughs>
<laughs>
Değişik bir şöyle.
Tekrar koy bakayım hepsi içine sığıyor mu? Koy. Hazırla sepetini. Hadi piknik sepetini hazırla.
Dur. Gerçek bir yere giderken bunları koyacağız.
Tamam. Şimdi bize bir hazırla bakalım.
Bakın.
Evet.
Bu galiba yapışkan.
Yapışkan değil tatlım. Hadi şunları bir hazırlayalım.
Bakacağım. Dur bir.
Yapışkan mı gerçekten? Aa evet, şunun yapışkanı.
Bakacağım.
Aferin kızıma ya. <laughs> Domates sos. Ketçabın yapışkanıymış.
Açılmıyor.
Açtın mı?
Açamadım.
Güzel. Sen açamadıysan şimdi anne nasıl açacak? Tek eliyle değil mi? Tek elinle nasıl açacağım ben bunu kızım? Bunu sonra açalım, yapıştıralım, olur mu?
Yok.
Şimdi sen sepeti hazırla.
Dur. Ben aç.
Ama videom bitiyor, kapatıyorum. Hoşça kal demen lazım.
Tamam, sonra yapıştırırım.
Tamam, sepete koy şimdi. Bunu da ona yapıştıracağız sonra. Hazırla bakalım sepetini.
Hmm, bir yere gideceğiz sonra.
Pikniğe gideceğiz.
Hı hı. Sonra
Hava güzel olsaydı şakacıktan giderdik ama yağmur yağacak.
evet. Başka zaman gideceğiz.
Evet. <laughs> Dökülüyor kaşıklar. İstersen poşet de koy tekrar.
Yok. Dedim.
Evet.
Muzumuz.
<laughs> Evet. Hazır mıyız?
Ee.
Evet, hazırız şimdi. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Sayfamızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Sayfamızı beğenip abone olmayı